Evet arkadaşlar, yeni bir konuda yine beraberiz. Bugün entropi hesaplamasını değişik bir formatta yapacağız. Sadece maddede entropi değişimi yok. Aynı zamanda bir reaksiyon gerçekleştiğinde çevresel entropi değişimi ve evrensel entropi değişimine de bakacağız. Ve bir reaksiyonun gerçekten istemli mi istemsiz mi olduğunu, yani gerçekleşip gerçekleşmediğini de kesin karar vereceğiz. Dediğimiz gibi hem bu yolla kesin karar verebiliriz hem de serbest enerji ile bu sonuca varabiliriz. Serbest enerjiyi başka bir videoda izleyebilirsiniz. Şimdi doğal bir olayın termodinamikteki anlamı istemli değişmedir. İstemli değişmeler bir dış etki tarafından yönlendirmeye ihtiyaç olmaksızın kendiliğinden meydana gelen değişimlerdir. İstemsiz değişmeler ise bir dış etkiyle meydana gelir. Genelde termodinamikte sıcaklığı artırarak. Şimdi günlük olayımızda da istemli olaylara şu örnekler verilebilir. Örneğin akarsular daima yüksek yerlerden daha düşük düzeye doğru kendiliğinden akarlar istemli bir şekilde. Veya bir yokuş aşağı topu bıraktığınızda kendiliğinden aşağı doğru yuvarlanır. Bu bir istemli olaydır. Bir dışarıdan etki yapmanıza gerek yok. Veya deniz seviyesinde 0 derecenin altında su yine kendiliğinden donacaktır. Bu da bir istemli olaydır. Bir olayın egzotermik ya da endotermik olması onun istemli ya da istemsiz olmasını göstermiyor arkadaşlar. Mesela biz genelde egzotermiktir, bu reaksiyon kendiliğinden gerçekleşir, yani istemlidir deriz. Ama tam olarak böyle söylemek mümkün değil. Bazen endotermik olaylar da istemli olabiliyor. Örneğin demirin paslanması bir egzotermik olaydır ve tabii istemlidir. Suyun oluşması aynı zamanda egzotermiktir ve istemlidir. Mesela kömürün yanması, karbonun yanması da egzotermik bir reaksiyondur ve istemlidir. Buna karşılık endotermik olaylar da var. Mesela bir buz parçasını oda sıcaklığına bıraktığınızda bunun ergimesi endotermik bir olaydır. Dışarıdan ısı alıp ergir ama istemli bir olaydır. Yine ağzı açık kaptaki bir eterin buharlaşması endotermik bir olaydır. Dışarıdan ısı alarak buharlaşır. Bu da istemli bir olaydır. Yine amonyum nitratın suda çözülmesi de endotermik bir olay olup istemli bir olaydır. Yani bazen Egzotermiktir, istemlidir, endotermiktir, istemli değildir demek tam doğru değildir arkadaşlar. Yani genelleme yapmak yanlış olacaktır. Şimdi bir olayın istemli olarak gerçekleşmesinde iki eğilim vardır. Bunlardan bir tanesi daha düşük enerjili hale varma eğilimi. Biliyorsunuz daha önce stabilitede, kararlılıkta söylemiştik. Maddeler hep en düşük enerjiye varma eğilimindedir diye. İkincisi de daha düzensiz bir yapıya varma eğilimi vardır malzemelerde. Bu ikisi bir olayın istemli olarak gerçekleşmesinde iki eğilimdir arkadaşlar. Şimdi termodinamiğin birinci kanunu fiziksel ve kimyasal değişmelerde enerjinin bir türden diğer bir türe dönüşebileceğini, enerjinin asla yoktan var edilemediği gibi vardan da yok edilemediğini anlatmıştık, ifade etmiştik. Doğadaki olaylar sırasında da arkadaşlar bir sistemle, bunu bir reaksiyon olarak düşünün, bir sistemle bulunduğu ortam arasında bir ısı alışverişi olacak. Bundan dolayı da hem sistemde yani bir reaksiyonda entropi değişimi olacak, hem bunun bulunduğu ortamda çevresinde bir entropi değişimine sebep olacak. Isı alışverişi yaptıkları için, bazen kütle alışverişi yaptıkları için ve dolayısıyla evrende bir toplam entropi değişimi meydana gelecektir. Evrendeki entropi değişimi arkadaşlar, sistemdeki entropi değişimi ile çevredeki entropi değişiminin toplamına eşittir. Şimdi buradaki sistemdeki entropi değişimini biz metalurji malzeme mühendisi olarak bir reaksiyonda entropi değişimi olarak düşünelim. Entropi değişimini bir reaksiyon için hesaplamıştık, göstermiştik. Oraya bakıp kontrol edebilirsiniz, tekrar edebilirsiniz. Çevresindeki bu reaksiyonun çevresindeki entropi değişimi de arkadaşlar nasıl bulabiliriz? Eksi delta H, yani o reaksiyonun ısısının ters işaretlisi bölü sıcaklıkla çevredeki entropi değişimini bulabiliriz. Bu ikisinin toplamı, çevredeki entropi değişimi ile sistemdeki entropi değişiminin toplamı bize evrendeki entropi değişimini verecektir. Ve sonra biz buna göre bir karar vereceğiz. Bir değişimin entropisi ve istemliliği arasındaki ilişkiyi termodinamiğin ikinci kanunu veriyor. Her istemli olayda evrenin toplam entropisi artıyor ve evren zaman geçtikçe bir denge haline yaklaşıyor. Bu kapsamda evrendeki entropi değişimini hesapladığınızda eğer bu değer pozitif ise, sıfırdan büyük ise, pozitif ise Burada gördüğünüz gibi olayınız istemlidir. Yani gerçekleşir. Sıfıra eşit ise zaten dengededir. Eğer evrendeki entropi değişimi negatif bir rakam ise o zaman değişime istemsizdir. Yani o olay gerçekleşmez. Şimdi bunu bir örnekle bakalım arkadaşlar. Pardon. Krom oksit artı hidrojen reaksiyonu. Ürünlerimiz iki tane krom ve H2O. Yani krom oksidin hidrojenle redükleme reaksiyonu. 25 derecede istemli midir değil midir? Ona bakacağız. Aslında istemli midir değil midir'in anlamı bu reaksiyon 25 derecede gerçekleşir mi gerçekleşmez mi? Neye bakacağız? Önce sistemdeki entropi değişimine bakacağız. Sistemdeki entropi değişimi delta S 298, yani daha önce hesapladığımız yöntem. Ürünlerden girenleri çıkartacağız. Ürünlerimizde ne var arkadaşlar? 2 tane krom entropisi artı 3 tane su çıkartıyoruz girenleri. Girenler neler? 1 mol krom oksit ve 3 mol hidrojen. Dediğimiz gibi entropi elementlerde de bileşiklerde de var. Hesaplama yaptığınızda pozitif bir rakam çıktı. Bu reaksiyondaki yani sistemdeki entropi değişimi. Pozitif bir rakam 33,72 kalori bölü mol Kelvin. Şimdi bir de bu reaksiyonun çevredeki entropi değişimine bakacağız. Bu nasıl hesaplanıyor? Eksi delta H bölü T. Şimdi yani bana bu reaksiyonun delta H'ı lazım arkadaşlar. Delta H 298, yani sistemdeki entalpi değişimi yine aynı şekilde ürünlerden girenleri çıkartıyoruz. 25 derecede olduğu için işimiz kolay. 2 tane krom, ürünlerde 2 tane krom, 3 tane su var. Krom elementer halde olduğu için entalpisi 0. Girenler neler? 1 mol krom oksit, 3 tane hidrojen. Hidrojenin 0 olduğunu biliyoruz elementer halde olduğu için. Dolayısıyla bu reaksiyonun reaksiyon ısısı 96.600 kalori bölü mol. Pozitif bir rakam. Ama çevredeki entropi değişimi nasıl hesaplanıyor? Eksi delta H sistem bölü T. Bunu buraya pozitifi getirdiğim zaman eksi 96.600 bölü sıcaklık 298 Kelvin, yani 25 derece. Bakın çevredeki entropi değişimi eksi 324,16. Yani reaksiyonda bir öne bakarsanız reaksiyonda bir entropi artışı var.
Çevrede ise entropi azalışı var. Pozitife ve negatife göre konuşuyoruz. O zaman evrendeki entropi değişimi nedir? İkisinin toplamıdır. Sistemdeki entropi değişimi 33,72, çevredeki entropi değişimi eksi 324,16 ve sonuçta evrendeki entropi değişimi eksi 290,44. Negatif bir rakam çıktı. Bu bize diyor ki her istemli olayda evrende entropi artışı olur diyor. Burada entropi artışı olmadığına göre negatif bir rakam entropi azalışıdır. Dolayısıyla evrendeki entropi değişimi negatif olduğuna göre bu reaksiyon arkadaşlar istemsizdir. Bu sıcaklıkta ama bu sıcaklıkta istemsizdir. Yani gerçekleşmez diyor bize. Bakın net bir bilgi verebiliyoruz reaksiyonun yönü konusunda. Bir başka reaksiyona bakalım arkadaşlar. Kalsiyum karbonatın parçalanması reaksiyonu. Diyor ki bu reaksiyon 298 Kelvin'de yani oda sıcaklığında 25 derecede istemli midir? Ve daha sonra da sıcaklığı 927 derece yani 1200 Kelvin'e getirsem istemli midir? Bunu soruyor bize. B şıkkına geçince işin içine integral giriyor. Hesaplamaları zaten entalpi hesaplamasını, entropi hesaplamasını biliyoruz. Şimdi önce oda sıcaklığına bakalım A şıkkı için. Sistemdeki entropi değişimini yani oda sıcaklığındaki entropi değişimi nasıl hesaplıyoruz? Ürünlerden girenleri çıkartıyoruz. Ürünlerimiz kalsiyum oksit artı karbondioksit eksi kalsiyum karbonat giren maddemiz. Hesapladık. Sistemde yani reaksiyondaki entropi değişimi pozitif bir rakam 39,4 entropi artışı var. Bu reaksiyondaki delta H'ı hesaplıyoruz. Sebebi de çevredeki entropi değişimini bulacağız. Sistemin delta H'ı, reaksiyon ısısı, ürünlerden girenleri çıkartıyoruz. Kalsiyum oksit artı karbondioksitten kalsiyum karbonatı çıkartıyoruz. Bakın denklemimiz, hesabımız 42.750. Çevredeki entropi hesaplaması nasıldı arkadaşlar? Eksi delta H bölü T idi. Çevredeki entropi değişimi. Eksi delta H bölü T idi. Eksi 42.750 bölü 298'den çevrede de bir entropi azalışı var. Evrendeki entropi değişimi nedir? İkisinin toplamı. Sistemdeki entropi değişimi 39,4, çevredeki entropi değişimi eksi 143,4. Sonuçta evrendeki bir entropi azalışı var. Negatif bir rakam çıkmış. O zaman bu reaksiyon istemsiz. Bu sıcaklıkta istemsiz. Kalsiyum karbonatın parçalanması evrendeki entropi değişimi negatif çıktığı için reaksiyon bu sıcaklıkta istemsiz. Peki sıcaklığı artırdım. Olur mu? Olmaz mı? Ne lazım bana? Bu sıcaklıktaki delta S ve bu sıcaklıktaki delta H bu lazım bana.
Ama sıcaklık arttığı için bana delta Cp değeri lazım. Bunları kullanmam gerekiyor. Ürünlerden girenleri çıkartacağım. Kalsiyum oksitle karbondioksitin ısı kapasitelerinin toplamından kalsiyum karbonatın ısı kapasitesini çıkartıyorum. Burada delta Cp değeri hesaplanmış durumda. Bu reaksiyonu simgeleyen. Şimdi delta H, bu reaksiyon ısısına bakalım. 1200 Kelvin'deki oda sıcaklığındaki delta H A şıkkında bulmuştuk. Hatırlarsanız 42.750. Bu reaksiyonu 298 Kelvin'den 1200'e ısıtıyorum. Delta Cp dT'den. 42.750 artı 298'den 1200'e delta Cp değerimiz eksi 2,58 eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 T dt. Bundan sonrası integral işlemleri yaptığınızda 1200 Kelvin'de bakın reaksiyon ısısı 39.071,64. Bakın pozitif bir rakam. Yani daha önce ne diyorduk? Bu reaksiyonun delta H'ı reaksiyon ısısı pozitif. Yani bu reaksiyon olmaz diyorduk. Ama ne dedik size? Bunlara bakmayın. Bunlar belli olmaz. Entropi önemli bizim için. Bu sıcaklıktaki delta H'ı bulduk. Bu neye işimize yarayacak? Çevredeki entropi değişimini bulmamıza yarayacak. Çevredeki entropi değişimi eksi delta H sistem bölü T. Tabi 1200 Kelvin'deki entropi değişimi bu sefer. Ve delta H'ı 39.071'i 1200'e böldüğümüzde çevrede bir entropi azalışı var. Eksi 32,56 kalori bölü mol Kelvin. Bana ne lazım? Bir de sistemdeki entropi değişimi lazım. O da 1200 derecedeki entropi değişimi. Nedir o? Oda sıcaklığındaki entropi hesaplaması ki onu A şıkkında bulmuştuk 39,4. Delta Cp yerine de eksi 2,58 eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 T'den. Şurası hatırlarsanız eksi 2,58 ln T2 bölü T1. Şurada T'ler birbirini götürecek. T olarak çıkacak eksi 2,10 üzeri eksi 3 1200 eksi 298. Bakın hesaplama yaptığınızda sistemdeki reaksiyondaki entropi değişimi pozitif, yani artış var. Şimdi artık kesin karar vermek için evrendeki entropi değişimine bakmam gerekiyor. Sistemdeki entropi değişimini yazdım 34,002. Çevredeki entropi değişimi eksi 32,56. Bakın şu anda evrende entropi değişimi pozitif oldu. Oda sıcaklığında negatif bir rakamdı ama 1200 Kelvin'e çıktığım zaman, 927 Kelvin dereceye çıktığım zaman bu reaksiyonun evrendeki entropi değişimi pozitif olduğuna göre artık bu sıcaklıkta arkadaşlar istemli hale gelecektir. Yani bu sıcaklıkta gerçekleşecektir. Bakın delta H bize bu reaksiyon endotermik gibi gözüküyor ama bu sıcaklığa gelince istemli hale geliyor ve reaksiyonumuz gerçekleşiyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.